İstinca yaparken bazı edepleri sayıyorduk. Şimdi saymaya devam ediyoruz. Davar yiyeceğiyle silinmek mekruh olduğu şundandır. Zaruretsiz, mesela başka bir silecek bir şey varken davarın veya hayvanın yiyeceği bir şeye silmek, onu murdar etmek uygun bir şey değildir. Ondan sonra kıbleye karşı kazayı hacet yapmak, yani kazayı hacetten kasıt bevil, idrar veyahut tagavut, büyük abdest bozmak kıbleye karşı. Kıbleye karşı abdest bozmak, isterse küçük abdest olsun, ister büyük abdest olsun, yani isterse bevil olsun, idrar olsun, isterse gayit olsun. Kıbleye karşı yapmak, kıbleye karşı oturmak mekruhtur. Ardını kıbleye dönmek de mekruhtur. Evet. Keşfi avret ederse böyledir. Şimdi ardını kıbleye döndüğü zaman keşfi avret ederse ar- arkasını kıbleye getirir. Ama şimdi adam arkasını kıbleye döndü. Arkasında keşfi avret, keşfi avret yerini aşmadı. O zaman mesela elbisesiyle, sanki elbisesiyle başka zamanlarda elbisesiyle kıbleye karşı oturabilir mesela. Kıbleye karşı arkasını getirebilir adam. Mesela şu anda kıble ise o anda arkanı dönüp oturabilirsin. Elbisesini aşmadıysa arka tarafından o zaman zarar vermez demeye getiriyor yani. Arkasını kıbleye getirmek, önünü kıbleye getirmek zaten yasak da arkasını da eğer aşmadıysa, arka tarafı görünmüyorsa o zaman zarar vermez ama avret yeri görünüyorsa muhakkak ardını da kıbleye getirmek mekruhtur. Ondan sonra kadınlar çocuklarına çiş yaptırırken, yani çocuklarının abdestini bozdururken de onları kıbleye karşı tutmak da mekruhtur. Evet. Anladık. Şimdi kazayı hacet vaktinde önünü ve perde edip ardını kıbleye dönmek mekruh olmak sahraya mahsus değildir. Şimdi şöyle anlatmak istiyorum. Bir insan isterse evinde olsun, isterse dışarıda olsun, arkasını önünü kıbleye getirmemelidir. Yani evindeki helal olsun, isterse dışarıdaki efendim şöyle başka yerlerde taşrada olsun, ardını önüne kıbleye getirmek uygun değildir diyor. Ardını önünü kıbleye getirmek mekruhtur. Peygamber Efendimiz öyle buyurdu. Kazayı hacete geldiğiniz vakitte önünüzü ardınızı kıbleye dönmeyin. Lakin Maşrığa veya mağribe dönün. Yani doğuya batıya dönün. Fakat kıbleye karşı arkanızı önünüzü getirmeyin buyurmuştur. Yani doğuya batıya dönüyor ama ama şöyle bir şey var. Bir de hani güneş görünüyorsa güneşe karşı yapmak da mekruhtur. Güneşe karşı, aya karşı yapmak da mekruhtur. Ay görünmüyor. Doğu tarafa dönebilirsin. Belki ay güneş görünmüyor havada da güneş de o tarafta değil. Farz edelim. Ayın güneşin olmadığı zaman da doğuya veya batıya doğru dönebilir. Yalnız kıbleye karşı arkasını önünü getirmemek icabı getirirse kerahat işlemiş olur. Yani peygamberin sünnetinden dışarı çıkmış olur. Aya güneşe getirmemek neden? Ay güneş Allah'ın bunlar varlığına delildir. Allah'ın varlığına, birliğine delil alametlerdendir. Onlara da Allah'ın varlığına, birliğine delalet ettiklerinden onlara karşı edepsizlik işlemek uygun değildir. Bir de adam kiremit gibi, saksı gibi, kömür gibi olan şeylerle silinmek uygun değildir. Kiremite, saksıya, kömüre veyahut da halk içerisinde muhterem sayılan şeylere ki yani kağıda, pamuğa, kamışa böyle bir şeylere silinmek mekruhtur. Neden? Kiremit icabında adamın keser. Yani sileyim derken kiremit keskin taraf olur, adamın kıçını kesebilir. Veyahut da kiremiti efendim bir kullanacak adam olabilir. Kiremitiye, saksıya, kömüre silmemek gerekir. Neden? Ha, belki o kömürü adam kullanacak. Baktı zaten kömür mülevves eder, adamın şeyini daha pis eder. Ama beş dakika sonra kullanacaksa kömüre işte bak demek ki kiremit, saksı, halkın kullanacağı nesneler mesela kağıt gibi, pamuk gibi şeyleri silmek de mekruhtur. Evet. Elin malına, elin malına mesela elin malına izinsiz girip kullanmak da haramdır. Mesela girdi, elin malını malını kullandı, ondan sonra da e, taharetini yaptı. İzinsiz elin malına girip kullanmak haramdır. Kiremit gibi keskin olduğu zaman, mesela kiremit gibi keskin olursa ne olur? Kıçını keser, mayasıl hastalığının gelmesine sebep olur. Onun için böyle silinmek uygun değildir. Kiremite, keskin şeylere silmek. Ondan sonra da en fazla demin ki dediğimiz gibi dikkat edeceği her zaman avret yerini göstermemeye gayret etmelidir.
O öyle ya siper etmelidir. Yani Peygamber Efendimiz yani muhakkak abdestini bozacağı zaman dışarıda siper yapıyordu bir şeyi. Ondan sonra efendim yapıyordu. Neyse işi bittikten sonra filhal hemen işi bittikten sonra kalkıp hemen avret yerini örtmelidir. Giderken de artık gufraneke Rabbena ve ileykel masir elhamdülillahillezî esebe anni mâ yu'zini ve emseke aleyye mâ yenfa'ani demek müstahaptır. Tekrar bir daha okuyalım. Demek ki işi bittikten sonra hemen kalkıp avret yerini örtecek. Ondan sonra da gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Yani hemen Resul'deki gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Elhamdülillahillezî esebe anni mâ yu'zuni ve emseke aleyye mâ yenfa'ani demek müstehaptır. Yalnız bevl ettikte zekerini yumak edeptir. Yalnız idrarını yaptıysa, yani öbürünü yapmamış da yalnız idrarını yaptıysa zekerini yumak edeptir. Farz değil, vacip değil, sünnet değil. Daha aşağı edeptir. Bak bir farz var. Muhakkak yapması lazım. Bir vacip var. Bunları yapmadığı zaman cezası var. Bir de sünnet var. Bir de müstahap var. İşte müstahap adap demek yani. Adap, müstahap, mendub üçü de birdir. Evet. Ha, bir adam yellense, kuru olarak yellense yani, o zaman onu yellenince bu yellenmeden mütevellit, mütevellit yani dübürün batmıştır diye onu yıkamak bid'attır. Yellenmeyle bir şeycik olmaz. Yani yellenmeden hava çıkar. Necaset çıkmadığından, necaset çıkmadan yıkamak da nedir? Bid'attır. Yani şeriatta böyle bir şey yoktur demek. Suya gerek o su aksın, gerek durgun su olsun, gerek akarsu olsun, akarsuya veyahut da durgun suya veya gölgeye, ağaç gölgesine olsun, gerek başka şeylerin gölgesine olsun, istinca yapmak mekruhtur. Yani büyük abdestini, küçük abdestini bozmak nedir? Mekruhtur. Evet. Daha Türkçesi büyük abdest yapmak veya küçük abdest bozmak yani deyince işte gayta veya idrar yapmak. Gaita ve idrar. Suya gerek aksın, gerek dursun, gölgeye, ağaç gölgesine, başka gölgelere, meyve yemiş ağacının gölgelerine, altına, havuz kenarlarına, pınar çeşme kenarlarına, hayvanların yayıldıkları mezralara, hayvanların aralarına ve mescidin etrafına, yani mescidin ana etrafında da Onlar endaze, yani en aşağıdan mescidin mescide on endaze uzaktaki bir yere yapmak lazımdır. Yani mescidin kenarına şey yapıyor ki, hela yapıyor ki on endaze diyor mescitten uzak olması lazımdır. Yani helanın on endaze yaklaşık olarak üç buçuk metre, yani üç buçuk metre ne olması lazım? Üç buçuk metre yani uzak olması lazım. Yoksa mesela yani ötekinin hürmetine şey gelmiş olur. Eksiklik gelmiş olur. Evet. Böyle yerlere kazaya hacet etmek mekruhtur. Kazaya hacet ederken de dünya kelamı söylemek de mekruhtur. Ahiret kelamı söylemek de mekruhtur. Selam alıp vermek de mekruhtur. Sair dualarda mekruhtur. Yani bir adamın yani kazayı hacet ederken dünya kelamı konuşması, ahiret kelamı konuşması, selam alıp vermesi, dua etmesi mekruhtur. Bir de ayak üzeri bevletmek de mekruhtur. Yani yasak edilmiştir. Mekruhtur. Ayak üzeri zaruretsiz olarak bevletmek, zaruret olmadan avret yerini ve necasetine bakmak da mekruhtur. Bir adam mesela kazayı hacet yaparken eğilip avret yerine bakması veya çıkardığı necasete bakması veya zaruretsiz öksürüp tükürmesi, sümkürmesi ve bedeni veya herhangi bir beden ile oynaması mekruhtur. Çünkü orada bunu melaikeler yazıyorlar ya, melaikelerin yani yazmasını zorlamamak lazım. Çünkü senin bu işleri yaptığında yani senin yaptığın şeyleri kaydedecekler ya. E şimdi tutar da böyle ha, bu hareketleri yaparsan bu hareketleri yaptığı kaydedecekler. Sana bakması gerekecek. Onun için mekruh oluyor demeye getiriyoruz yani. Neden? Ya sen değil misin ve melaiketi meleklere inanmak değil. Ne meleğin nesini inanacaksın? Gökteki de görünmeyen meleklere der ki sen evvela görünmeyen meleklere inandıktan sonra ona inanıyorsun. Yanındaki meleklere inanmıyorsun. Kar yiyip su içmek gibi bir şey olur bu yani. Öyle değil mi? Açık aklın başına topla canım. Allah Allah. Evet. Bir de şunu bilmek lazım ki evet. Boğazını ayıtlamaya kalkmak. Sol, şimdi şöyle diyorum bir de. Bir insan istibra vaciptir. Yani işini bitirdi. Kalktı. İdrarın kesilmesi için istibra vardı yani. O istibra vaciptir. Yani bir adam idrarını yaptıktan sonra istibra vaciptir. Yani istibra neydi? İdrarın kesilmesini beklemek. Onun iyice idrarın kesilmesine kanaat etmek.
Bu arada bu da mesela bazen yürümekle olur. Mesela oraya o yana bu yana yürür. Yürüyünce idrar ne yapar? Bakiyesi idrar torbasından, kamıştan dışarı çıkar yani. Veya sıçramakla olur. Veya boğazını ayıtlamakla olur. Veya solyanın üzerine yatmakla olur. Ta ki silik iyice mungati olduğuna kanaat hasıl olsun. Ondan sonra efendim şeyini bıraksın. Alet tenasülünü pantolonun içerisine bıraksın. Şimdi bazıları ihtilaf etmişler. Kadınlar da mesela idrarını yaptıktan sonra onlara da bazıları demiş ki bazı müçtehitler kadınlara istibra lazım değildir. Hemen onlar kolayca boşaltıldı demişler. Ama bazı müçtehitler de boşaltsa da yine boşalttıktan sonra orasını temizlemesi gerekir. İstibra ona da vaciptir diyenler vardır. Ondan sonra şimdi bir de şöyle var. Bir adam taharetini yaptı. Taharetini yaptı. İyice arkasını önünü temizledi. Temizleyince hem mesela temizlenen yerler temiz oldu hem de eli temiz oldu. Çünkü diyelim ki üç beş defa yıkadı, temizledi. Yıkayan kim? El. Adamın yıkanan yerleri temiz olduysa otomatik eli de ne yaptı? Temiz oldu. Ayrıca bir daha tutup herhalde bir daha elini temizlemeye lüzum nedir? Yoktur. Bunun manası her ne kadar kıçım tam temiz olmadıysa da hiç olmazsa elim temiz olsun manasına gelir ki yani kendi kendine iş açmış olur yani. Bir adam iyice zaten temize yıkana, temizliğine kanaat hasıl olunca kadar yıkayacaktır. Al önünü arkasını. Temizlik kanaat hasıl olduktan sonra artık onun eli de temiz olmuş olur. Bu neye benziyor? Bir adam diyelim ki bir kuyu pis oldu. Öyle mi diyelim? Bir kuyu pis oldu. Necaset düşmüş içine, fare düşmüş veya necaset düşmüş. Kuyunun suyunun hepsini çıkardık bize. Yani şimdi kuyunun suyunun hepsini çıkardıktan sonra yani adam dese ki yani bu kuyunun kovasını yıkamak lazım mı? İplerini yıkamak hayır. Veya koyun, kuyunun kenarındaki taşları yıkamak. Ne kuyunun taşları yıkanır, ne kova yıkanır, ne de ip yıkanır. Onlar çıkar ki onlar da ne olmuş olur? Onlarla beraber temiz olmuş olur. Aynı bunun gibi tahareti yapan adamın eli de tahareti yaptığı yerin temiz olmasıyla beraber eli de temiz olur. Yeniden el yıkamaya lüzum yoktur diyor. Kim Musannif Hazretleri kime söylüyor? Talebelerine söylüyor. Evladına söylüyor. Taharet yapmasını, kıçına taharet yapmasını bilmez demenin manası işte yani bunu öğretiyor yani evlatlarına. Başınıza kalkmasınlar diyor. Daha onlar kıçına taharet yapmasını bilmez diye hiç olmazsa böyle yapıldığını bilin yani demeye getiriyor. Şimdi bunu anlattık.